Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Evet, bugün yine kas yapacağız. Bakın iki tane de burada evcil hayvanımız var. Bunlar top ama evcil hayvan olarak geçiyor, anlamadım ben de. Evet, bugün arkadaşlar daha da güçlenmeye çalışacağız. Bakalım büyük noob'dan neler olacak. İkinci seriye devam ediyoruz. Eğer beğenirseniz bunun üçüncü serileri de gelebilir. Ona göre beğeni ve yorumu atmayı kesinlikle unutmayın. Yorumlarda belirtin. Beğeniyorsanız arkadaşlar yenileri gelir. Evet. Şimdi gelelim arkadaşlar, biz bayağı güçlendik. Buradan hemen şundan bol bol alalım. Bunlar artık bizim için kolay şeyler arkadaşlar, biliyorsunuz. Hop hop, bunlara hepsini götürebiliyorum ben. Hiç problem değil arkadaşlar. Hepsini taşıyoruz. Artık güçlendik. Bir sonraki bölüme mi geçsek, ne yapsak biz ya? Burası bize basit gelmeye başladı arkadaşlar. Bakalım bir sonraki bölüme gidelim. Burada ne oluyormuş ya? Protein bar diyor. Buradan geçebiliyoruz mu biz? Protein bar al diyor. Hop aldım. Taşıyabiliyor muyum bunu? Oo, alıyorum. Tamam, bıraktım buraya arkadaşlar. Bu burada dursun. Biz amaç sadece yolu açmaktı. Tamam, evet arkadaşlar, burası bayağı büyükmüş ya. Şundan götürebiliyor muyum ben acaba pastadan? Yok arkadaşlar, pasta turtayı götüremiyoruz. Bir de şunu deneyelim bakalım. Bunu götürebiliyor muyuz? Evet. Kızarmış götürüyoruz. Patates kızartması. Oley, taşı bunu taşı. Hadi bakalım kaç puan verecek acaba bize? Hop. Oo arkadaşlar 3K puan verdi, çok iyi ya. Bu neymiş ya? Sushi. <laughs> Arkadaşlar evet, günün sorusu geliyor. Sushi neden yapılır bakalım, onu yorumlara ekleyin. Hadi bakalım. Cevaplarınızı bekliyorum. Sushi'lerimizi de götürelim. 2-2 götürüyoruz arkadaşlar sushi'leri de. <laughs> Çok güzel ya, burayı çok beğendim. Burası tam yemek menüsüymüş. Bu arkadaş ne yapıyor? Bu da büyük nopmuş. Bakalım biz de onun gibi aldı. Onun gibi götürelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Başka alamıyor muyum? Bu kadar diyor soda. Aa, bakın arkadaşlar görüyor musunuz? O da büyük rob, biz de büyük rob. Biz ondan daha güçlüyüz. Bakın nasıl taşıyorum ama. <laughs> O götürene kadar ben kaç defa götürürüm be. Ne var bunlarda ya? Ver şundan, ver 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 ver. Hepsini aldım. Bir tane sushi alacağım arkadaşlar. Hepsini birlikte götüreceğim. Aa, kolay oldu. Bir tane daha mı alsam sushi? Aa, bir tane daha aldım. Lan bir tane daha alacağım lan. Gel lan buraya. Oo arkadaşlar bunlar görüyorsunuz, üst olmayınca daha kolay taşınıyor. Ama tabii biraz yoruldu bizim adam. Hadi hadi yaparsın. Hadi bunları götür, sana yemek yedireceğim. Kas yapacağız. Hadi bakalım aslanım, götür bunları. Az kaldı. Hadi bakalım sol Batur. Soldan gidiyor sol Batur. Hadi. Şunların birkaçını bırakınca şimdi rahatlarız arkadaşlar. Bunu bir daha böyle yüklenmeyelim. Bakın terledi. Uf, ter akıyor valla. Neyse 40K oldu arkadaşlar. Gidelim şurada biraz kas yapalım. 776 diyor, çalışma diyor. Hadi. Biz de çalışalım bakalım, burada squat yapalım. Hop. Hop. Toplar görüyorsunuz. Oo arkadaşlar 2-2 veriyor artık. Daha hızlı gelişiyoruz ya. Bu petler bu işe yarıyormuş, gördünüz mü? 2-2 atlıyoruz hep. Oo harikaymış arkadaşlar be. Çok güzel. Seri seri gelişeceğiz o zaman. Bakalım büyük noktadan sonra ne olacak, çok merak ediyorum.
Bayağı hızlandık. Güzel gidiyor. Mega noob olduk arkadaşlar. Wow. Artık mega noobuz. Bundan sonra ne olacak acaba? Çok merak ediyorum. Mega noob'dan sonra ne olacak? Bunu 300, sanırım 300'e göreceğiz arkadaşlar. O yüzden 300'e kadar bol bol enerji kasıp bol bol kasma vakti geldi. Hadi bakalım. Evet. Şimdi bakın iyice büyüdük arkadaşlar. Şuna bakın, kollarda kaslara falan bir bakın ya. <laughs> Çok güçlüyüz ya. Acaba bu sushi'den artık 4 tane taşıyabilir miyiz biz? Böyle üst üste almayalım arkadaşlar. Şöyle alalım. Ve o 4 taneyi rahat götürüyoruz. 5. 6'yı alabiliyor muyum? 6'yı aldırmıyor arkadaşlar. 5 taneyi birden taşıyorum. Şuna bakın, az önce 3 taneyi zor götürüyorduk ya. Acayip güçlendik arkadaşlar ya. Hadi bakalım kaç puan verecek? Oo, 10K verdi arkadaşlar. 10K puan enerji verdi bize. Şundan acaba cipsten şeyden patates kızartmasından kaç tane alabileceğim? Şöyle biraz çekeyim, üst üste binmesinler. Ha, bir tane daha alacağım arkadaşlar. 3. Hatta bir tane daha alıp zorlayacağım. Sınırları zorlayacağım arkadaşlar. <laughs> Şuna bakın ya. Ne kadar güçlüyüm arkadaşlar ya. 4 tane kızarmışı tek seferde götürüyorum Mega Nob'ken arkadaşlar. Bakın o büyük Nob da hala biz mega olduk. Bakalım pasta götürebileceğiz mi? O büyük Nob süründürüyor pastayı. Bir de ben deneyeceğim arkadaşlar ya. Ver bakalım bir pasta. Oo, çok rahat götürüyorum arkadaşlar. Ben bunun ikincisini de alırım ya. Ver ikincisini de. Hadi gidelim. Oo, ikisini birden götürüyorum. Bakın arkadaşlar. O bir taneyi zor götürdü. Ben ikisini birden taşıyorum. Lan ne oldu lan? Kaldık. Şöyle çapraz çapraz gitmek gerekiyor sanırım bunda. Evet, bir onu götüreceğiz, bir onu götüreceğiz. Biraz sıkıntılıymış bunu taşıması arkadaşlar ya. İki tane turta tabii problem yani. Bakalım kaç K enerji verecek bize. Hop hop, 31K oldu. Bir de şunu taşımak istiyorum arkadaşlar. Acaba onu taşıyabilecek miyiz? Bir de onu test edelim. Bu bölümde bundan Türkiye'yi yakala diyor. Oo evet arkadaşlar, bunu da götürebiliyoruz. Türkiye'ymiş bunun adı, Hindi. Türkiye normalde de yani bunu Türkiye olarak yazmışlar. Biliyorsunuz. Evet, kendi ağırlığımızı taşıdık. Hindi'ye Türkiye diyorlar arkadaşlar. Çünkü Türkiye'den geldiğini düşünüyorlar. Biz de Hindi'ye Hindi diyoruz çünkü Hindistan'dan geldiğini düşünüyoruz. Her ülkeye göre değişiyor bu. 36K enerjimiz oldu. Hemen arkadaşlar bir sonraki moda geçelim. Bakalım bu arkadaş Meganop'muş. Biz de çekelim. Biz Meganop'uz, o da büyük mob. Nop. Hadi bakalım. Biz şimdi daha yükseğe çıkacağız. O hala burada arkadaşlar. Evet, bebek erişte olduk. <laughs> Bebek erişte ne ya? <laughs> Bebek erişte. Çok güzelmiş arkadaşlar. Çok beğendim bu ismi. Evet, bir sonrakine sanırım geçeceğiz arkadaşlar. Bakayım, yok, enerjimiz yetmeyecek. Bir sonrakinde acaba adımız ne olacak? Çok merak ettim şimdi ben ya. Hemen bir sonrakine geçmek istiyorum. Evet, burayı da hallettim. Bakın yanımızda küçücük kaldı arkadaşlar Meganop ama <laughs> şuna bakın ya, yazık ya. Evet, şimdi o şeyden arkadaşlar hindiden iki tane götürmek istiyorum. İki tane deneyeceğim. Bakalım götürebilecek miyim?
Kafamda deli sorular. Hadi bakalım. Şu bir. Üst üste binmesin arkadaşlar. Üst üste binince biliyorsunuz götüremiyoruz. O yüzden şöyle alacağım. İkinciyi de aldım. Hadi bakalım. Vay be, bebek erişteye bakın arkadaşlar. Ne kadar güçlü be. Öf, şuna bir bak ya. Harikayım ya. Çok güçlüyüm. Şuna bak, kaslara bak. Bir de büyüdüm, kocaman oldum. Beşerden 10K vardı. Beğenmedim arkadaşlar bunu. Şundan şu patates kızartmasından 5 tane götürmeyi deneyeceğim. Hadi bakalım. Al patates kızartması, al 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 al. Hop aldım. Çok rahat götürüyorum arkadaşlar. Ben sushi de alırım ya. Hadi bakalım, peşine sushi de al. Hadi. Oo. Şuna bir bakın arkadaşlar. <laughs> 4 tane kızarmış, 5 tane sushi'yi birlikte taşıyorum. Ne kadar güçlüyüm ya. Öf. Hadi yaparsın. Hadi az kaldı. Çok az kaldı. Gidiyoruz. Evet olacak arkadaşlar. 10K puanımız vardı. Oo, 30K puanımız oldu arkadaşlar. 33K oldu. Bu daha kolay. Bunlardan alalım biz. Bunlardan yapalım ya. Boşa uğraşmayalım arkadaşlar. Kızarmış 4 tane alınıyor. Fazla alınmıyor. Şimdi sushi alacağım. Evet. Biraz da sushi. Biraz da sushi. Ver sushi. 5 tane de sushi aldık yine. Bunu da bıraktıktan sonra arkadaşlar büyük bir ihtimalle şu üstteki bizim barfix çubuğunu büyük bir ihtimalle 400 falan yapacağız. 400'ün üzerine çıkacağız ve 2 tane birden atlayacağız. O zaman 5 tane hindi götüreceğim arkadaşlar. Evet görürsünüz, 5 tane hindiyi taşıyacağımı düşünüyorum. 55K puanımız oldu. Hemen bunu bitirelim. Bakalım 5 tane hindiyi götürebilecek miyiz? Hadi bakalım. Yorumlara şimdiden yazın, 5 tane hindiyi götürebilecek miyim sizce? Ben götürebileceğime inanıyorum. Götüreceksin veya götürmeyeceksin olarak yazın yorumlara. Ve görelim. Tam şu an yazın ama sonunu izlemeyin, hile yapmayın sakın. Hadi çekiyoruz. Enerjilerimizi bitirelim arkadaşlar. 30K enerjimiz kaldı biliyorsunuz, burada enerji hızlı hızlı bitiyor. Zayıf erişte olduk bu arada arkadaşlar. 400'de acaba ne olacağız? Çok merakla bekliyorum. Zayıf erişte hoşuma gitmedi. Bebek erişte daha güzeldi. <laughs> Hop ve 400 400 erişte olduk direktmen arkadaşlar. Daha büyük olduk, daha da güçlendik. Of, şuna bir bakın. Evet şimdi hindiden 5 tane taşımak istiyorum. Şuna bakın arkadaşlar. <laughs> Küçücük kaldı. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Ne yapıyorsun lan? Ya gördün mü beni? Sen öyle taşımaya çalışırken biz beşer beşer götürdük aslanım. Evet hindiden bakalım. Birinciyi çok rahat götürüyoruz arkadaşlar. Hemen ikinciyi alacağım. Buradan 2, 3. Aa, bunlar üst üste durmuyor. Bakalım sadece 3 tane mi? Sadece 3 tane alabiliyormuşuz arkadaşlar. Maalesef 3 tane alabiliyoruz. Hepsini birden taşıyorum gördüğünüz gibi. Dediğim çıktı benim. Sizin de yorumlarınızı okuyacağım. Bakalım bilebildiniz mi? Evet beşerden 16K. Burası az veriyor arkadaşlar ya. Şuradan şöyle sırasıyla toplayıp gidelim. Bence daha çok enerji kasarız ya.
Ver turta ver. Ver kaç tane? 3 tane turta verdi. Lan ne oluyor lan? Lan. Heh, 3 tane turta ver. Patates kızartması da ver. Tamam. Bundan da hadi bakalım. 3 turta, 4 patates kızartması. 5 tane de sushi. Gidiyoruz. <laughs> Şuna bakın arkadaşlar ya. Bununla gezegen doyar ya. Hadi bakalım. Lan bayağı zorladı arkadaşlar bu bizi ya. 100 seviyede eminim bunlarda zorlanmayacağız biz. 100 seviyede bu arada karşıya geçerim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada daha fazla durmam. Hadi bakalım. Çekiyoruz. Çok az kaldı. Oo, bakın çektikçe rahatlıyoruz. Koştuk. 50k puana ulaştık arkadaşlar. Şimdi şu sıradan kızartmışa kadar hepsinden alacağım. Bakalım o zaman kaç puan olacak. Ver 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 ver. 5 tane soda aldım. 5 tane sushi aldım. Ve 3 tane patates kızartması. 4 tane patates. 3 tane mi verdin? 4 verdi. Çok güzel. Bir tane de turta alalım değil mi ya? Hepsinden birer tane olsun. E madem bir tane de hindi alalım arkadaşlar yani. <laughs> Bu kadar güçlüyken bu fırsatı kullanalım. Hadi bakalım çekebilecek miyiz acaba hepsini? Evet çekiyoruz arkadaşlar, görüyorsunuz. Hepsinden aldık. 5 tane soda, 5 tane sushi, 4 tane kızarmış, bir tane turta, bir tane de hindi aldık arkadaşlar. Hepsini birden taşıyoruz. Bakalım 50k'dan kaç olacak puanımız? Evet 60 olduk bile. Oha arkadaşlar 87k olduk. Büyük bir ihtimalle burayı şimdi 500 yapacağız ve çok güçlü olacağız arkadaşlar. Sonraki bölüme geçeceğiz. Evet. Şimdi gidiyorum, kas yapacağım burada. Burada artık kas yapma zamanı arkadaşlar. Hop başla. Hoppala tek tek çekelim şöyle. Enerjimiz görüyorsunuz hızlı hızlı iniyor. Acaba 450'de bize ne ismi verecek? Çok merak ediyorum. Egzersizi 100 kez yaptı da bakın 72 yapmışız şu anda. 73 o şekilde gidiyor. Orayı 100'e tamamlayamayız ama 450'de ne verecek onu çok merak ediyorum arkadaşlar. Hop ne olduk? Baharatlı erişte olduk. <laughs> Seni komik seni çok güldürdün beni. O ne lan? Oha o ne arkadaşlar ya, kurtarıcı olmuş o ya. Ben de onun gibi olmak istiyorum ya. Kasalım biz de onun gibi kurtarıcı olalım bakalım. Kaslarımızı yapalım böyle. Öf. Şuna bakın be arkadaşlar. Kocaman olduk baharatlı enişte ve yeni XP aldık. %25 XP diyor. Evet bunu da yaptık ve bitti arkadaşlar. Şu anda hala baharatlı eniştedeyiz. Bakalım buradan bir şeyler alabiliyor muyuz ya? Enerji büyük paket diyor. Ben pet istiyorum, pet. Pet ver bana. Bu ne? Pet. Oo bakın burada daha iyi şeyler varmış arkadaşlar. Enerjimiz yetmiyor. Tamam biraz 2.5K enerji istiyor. Hemen şunlardan alayım ben. Şunlardan beşerli beşerli götüreyim ben arkadaşlar. Hemen oralardan pet alalım. Daha da güçlenelim.
Gel bakalım, gel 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 gel. Artık biliyorsunuz çok güçlüyüz. Turtadan bile 3 tane alacağım. Önümü görebilirsem. Önümü göremiyorum. Ha, turtadan bir tane almışız. Al birkaç tane daha al. Ha. <laughs> Önümü kapattılar arkadaşlar. Şuna bakın. Koşmama engel oluyorlar ama ona rağmen koşuyorum. O kadar güçlüyüm ya. Şuna bakın ya. <laughs> Tek seferde 40k enerji yaptım arkadaşlar. Uf. Çok güçlüyüz ya. Acaba şuradaki petlerde neler veriyor? Aynısını mı veriyor ki? Merak ettim şu an. Evet, aynısını veriyor. Soda verdi arkadaşlar. Sodamızı aldık. Bir tane daha soda verdi sanırım. Başka ne veriyor bilmiyorum ama. Evet, full soda verdi. Soda %45, nadir soda %5 diyor. Ne olarak işe yarıyor bilmiyorum ama. Oo, bakın nadir sodadan verdi bize. Patates kızartması verdi yine. Şöyle şunlardan basacağım arkadaşlar. Tamam. Şimdi arkadaşlar petlerimizi seçelim şuradan, evciller. Evet, şunu bırakacağım ben. Şunu da bırakacağım. Bakalım bunlar ne veriyormuş. Kombin diyor. Bunlardan fazla fazla max dedi ya arkadaşlar. Max yapıyor. Şunu bir bırakayım ben bir. Şunu alırsam bakın çok güçlü oluyoruz iki tane sodayla. Harika güçlü oluyoruz sanırım. Evet. Tahminimce çok güçlü olduk arkadaşlar. Bunlar neymiş? Bunları sanırım alamıyoruz. Takviyeleri. Evet, enerjiyle alabileceğimiz yok arkadaşlar. Şuna bakalım bir de. Buradan da enerjiyle alabileceğimiz bir şey yok. Devam edelim. Bakın burada da barfix yeri varmış. Bir squat yapalım bakalım kaç puan verecek. Önce 2-2 atlıyordu. Yine 2-2 atlıyor. Bir şey fark etmedi arkadaşlar. Sanırım enerji daha az gidiyor. Neyse. Biz arkadaşlar şimdi bir sonraki bölüme geçelim. Bir de oradaki gücümüze bakalım. Evet arkadaşlar, biraz enerji kastım. Şimdi bu patatesler daha iyiymiş, onları fark ettim. Burada 500 olacağım arkadaşlar. Bakalım yeni tagımız ne olacak. Evet, 500 olduk. Güçlü yarışta olduk arkadaşlar. Artık çok güçlüyüz. Bakın üçer üçer veriyor. Ve bunu da bitirmiş olduk. Şimdi şuradan giderken de 3 tane hindi alayım ben. 3 tane hindi. Ver şuradan 3 tane de pastalı turta ver. Sırasıyla alayım ve karşıya geçelim arkadaşlar. Ne oldu ya? Niye takıldık biz ya? Aa, ne yapıyorsun sen? Ne taşıyorsun ya? Çekil bakalım. Bak lan. Lan beni bindirdi lan. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar, az önce şezlong'a yattım ya. Ne güzel oldu ya. Oo arkadaşlar, evet puanları topladık. Hadi bakalım. Bunu da aldık. Acaba bunu çekebilecek miyiz? O kadar güçlendik mi? Bakıyoruz, yeni bölüm açabilecek miyiz arkadaşlar? Evet, çıktık arkadaşlar. Yeni bölüme geçtik. Kapıyı açık bıraktım.
Evet. Bakalım buralarda neler çekeceğiz ya. Oo, buralar hep güçlü insanlara denk geldik. Şunlara bakın arkadaşlar. Kızın puzzle'larına bakın. Oha, çok güçlü. Biz de onun gibi olacağız. Neymiş o? Baharatlı zayıflatma diye değişik bir ismi var. Biz de onun gibi olacağız inşallah. Bakalım bunları götürebiliyor muyuz? Oo, çok rahat götürüyoruz. Ver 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 ver. 3 tane alabiliyormuşuz arkadaşlar. Daha fazlasını sanırım müsaade etmiyor. Bakalım, evet etmiyor arkadaşlar. Evet, o zaman ben bu enerjimi arkadaşlar burada 100k yapıp geleyim, olur mu arkadaşlar? Evet arkadaşlar, enerjim şu an 100k oldu. Bakalım yine barfix çekeceğiz. Acaba bunu 600 yapabilecek miyiz? Veya bize ne tagları verecek çok merak ediyorum. Squat'a başladım. Evet. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Enerjimiz de bayağı var. Bayağı güçleneceğiz bakalım bu bölümde. Neler olacak? Taglarımız neler olacak? Ve buradaki en sondaki o en ağır olan şeyi taşıyabilecek miyiz? Evet, büyük erişte olduk arkadaşlar. <laughs> Küçük erişte, büyük erişte gidiyoruz. Bir sonrakinde ne olacak acaba? Ve burada 600 olacağız arkadaşlar. Enerji sayısına bakılırsa. Evet, kesinlikle 600 olacağız. Hop. Ve bir tane daha mega erişte olduk arkadaşlar. Artık daha büyüğüz, daha güçlüyüz. Ve her geçen dakikada güçleniyoruz arkadaşlar. <laughs> Evet. Şuradan hemen bırakalım arkadaşlar. Görüyorsunuz iyice büyüdük, kocaman olduk. Az önce şundan 3 tane taşıyamıyordum arkadaşlar. Şimdi 3 taneyi aldım. Bakın bakın çok rahat taşıyorum. Çok da rahat değil de rahat taşıyor gibi bir şeyim arkadaşlar. Hepsini götürebilecek miyim acaba? Evet, hepsini götürebiliyorum arkadaşlar. Biraz zorlanıyor ama yine de götürüyorum ya. Acayip güçlü oldum. Şuna bakın, puzzle'lara, kaslara falan bir bakın ya. Bir de büyüdük, kocaman olduk arkadaşlar artık. Hop, burası 45k puan verdi. Çok merak ediyorum, şunu acaba taşıyabilecek miyim? Evet. Bir de bunu deneyeceğim arkadaşlar. 2 tane aldım. Lan oha, taşıyorum arkadaşlar. Biraz zor gidiyorum ama gidiyorum yani, götürebiliyorum bunu. Bakın görüyor musunuz? Bu arkadaşlar da herhalde burayı açmaya çalışıyor. Evet. Ben de onlar gibi geliştikten sonra orayı açacağım arkadaşlar. O zamana kadar böyle havuz tablosuymuş bu arada bu. Bu biraz bilardo masasına benziyor ama neyse öyle olsun bakalım. Havuz tablosu diye bir şey demiş oraya. Bir de şundan deneyeceğim arkadaşlar. Bundan taşıyabiliyor muyum acaba? Lan, lan bu bayağı ağırmış arkadaşlar. Evet. Bir tane zor da olsa götürüyoruz. Yarış arcade'iymiş bu da. Evet. Yarış arcade'ini seviyor musunuz bakalım? Yorumlara belirtin sevip sevmediğinizi. Bu arada ben şunlardan götüreceğim. Üçlü üçlü o zaman daha çok puan kasılıyor arkadaşlar. Şundan 3 tane ver bana. Verdin mi 3 tane? Verdi. Ver 3 tane de bundan ver. Hop tamam, hadi gidelim arkadaşlar. Biraz zor taşıyor ama bunu bıraktıktan sonra gidip bir kas çalışacağım. Eminim o zaman çok rahat taşıyabileceğim bunları. 700'ü geçeceğiz o zaman ve çok güçlü olacağız arkadaşlar. Çok az kaldı. Hadi bakalım. Hadi. Evet. Evet, bıraktık arkadaşlar. 116k enerjimiz oldu. Bir güçlendirelim bakalım nasıl olacak. Çok merak ediyorum ya. Çok güçlü olacağım diye umut ediyorum. Bakalım. Hop. Squat yapalım.
Ver squat'ı. Hop. Görüyorsunuz arkadaşlar, her çektiğimiz squat'tan sonra da burada enerji katsayısı artıyor. Ve enerjimizi daha çok götürüyor. 659'dan bebek zayıflamaya geçtik artık arkadaşlar. Her geçen dakika ismimiz daha da komik oluyor değil mi? <laughs> Ben çok gülüyorum bu isimlere ya. Sizin de hoşunuza gidiyorsa yorumlarda belirtin arkadaşlar. Evet. 700 olduk arkadaşlar, direkt zayıflamaya geçtik. Bayağı güzel gidiyoruz ya. Bayağı güçlendik ha. 700 hop 722 tane çektik. Ve her geçen dakika büyüyoruz arkadaşlar. Bakalım az önce bunları zor taşıyorduk. Şimdi nasıl taşıyacağız merak ediyorum. <laughs> Şuna bakın, çok rahat çekiyorum arkadaşlar ya. Hatta şundan da alırım ben ya. Ver bakalım. Lan lan ne oluyor lan? Lan lan beni götürüyorsun lan, bırak lan. Lan. Lan lan. Takıldık arkadaşlar birbirimize. O beni çekiyor, ben onu çekiyorum. Şunları bırakacağım ben mecbur. Allah. Çıkamıyorum ya. Benim şeyleri aldı arkadaşlar. Bırakayım ha. O beni çekiyor, ben onu çekiyorum. Arada kaldık ya. Lan lan. Lan ne yapıyorsun lan? Lan devirdi beni. Allah, masanın altında kaldık. Lan arkadaşlar burası çok kalabalık ya. Ben şöyle gideyim bari. Oha, 3 tanesini birden taşıyoruz. Gördünüz mü arkadaşlar? Bundan da 3 tane götürebilir miyiz acaba? Çok zor gibi. Hadi bakalım. Havuz tablosunun birini bıraktım arkadaşlar. Yoksa çok zorlayacak bizi. Terleyeceğiz yoksa. Terlemeden sakin sakin spor yapıyoruz. Evet. Çok az kaldı. Hadi bakalım. Bunları da götürdükten sonra çok güçleneceğiz. Hemen 750 yapacağım arkadaşlar puanımı. Bitişe doğru gidiyoruz. Hop. Gördünüz mü arkadaşlar? 41K birden aldık. Hadi bakalım başka neler alacağız. Evet arkadaşlar, ben enerjimi şurada 200 yapıp geliyorum hemen. Hemen geliyorum. Kaybolmayın bir yere. Evet geldim arkadaşlar. 200 kasayım derken 247K kasmışım. Biraz fazla abartmışım gibi ya. <laughs> Şimdi hemen kas yapacağım. Bakalım burayı kaç yapabileceğiz. Görelim hemen. Hop başla. Hadi aslanım, kesilmek yok. Tam gaz devam. Sana inanıyorum. Güçleneceksin ve çok kaslı olacaksın. Hop 750'de ne verecek acaba? Hop 752 olduk, bir şey vermedi arkadaşlar. Zayıflamada kaldık hala. Anlamadım ben. Artık herhalde 100-100 güçleniyoruz. Biraz farklı olaylar oldu. Artık fark ettiyseniz enerjimizi 4K 4K götürüyor. Çok güçlendik çünkü artık. Bayağı güçlü olduk. 800 oldu. Baharatlı zayıflamaya geçtik arkadaşlar. Harika gidiyoruz. Geldiğimizde burada baharatlı zayıflama vardı. O hala baharatlı zayıflama ve biz de artık baharatlı zayıflamayız. <laughs> Çok güçlü olduk be. Şuna bakın arkadaşlar. 850 olacak neredeyse. Güçlü zayıflama oldu arkadaşlar. Daha güçlü olduk. Şuna bakın.
Her geçen dakika güçleniyoruz. Acaba 900 mü olacak? 900 puana çok az kaldı arkadaşlar. Bu arada ben bunu 900 puana kasıp gelirim arkadaşlar ya. Onu görmek istiyorum. Hemen şuradan şunlardan alalım arkadaşlar şöyle. Ver bakalım üçlü üçlü. Güçlü zayıflamaysa artık çok güçlüyüzdür ya. Şundan da üçlü taşırım diye düşünüyorum. Oo arkadaşlar bakın çok güçlü oldum ya. Şuna bakın, hepsini birden taşıyorum. Üçlü üçlü aldım hepsinden ya. Oha. Çok güçlü oldum ve tek seferde 72k puan kastım arkadaşlar. Hemen 900 yapacağım. Çünkü çok merak ediyorum. Ne verecek acaba bize ya? Evet, hemen squat yap. 900'de ne tagı verecek bize? Hop, büyük zayıflama olduk arkadaşlar. Çok güçlü olduk. Bakın 900 puana ulaştık. 950'de bir şey verecek mi bilmiyorum ama arkadaşlar. Evet, şimdi şu en sonda aldığımız masadan birkaç tane almaya çalışacağım. Büyük zayıflama olduk. Çok güçlü olduk artık arkadaşlar. Bu neymiş? Basketbol tut diyor. Bakalım. Oo, bu bayağı zormuş arkadaşlar. Sizce bundan iki tane götürebilir miyim? Deneyeceğim bunu. Hadi bakalım. Aa, hadi. Hadi. Hayır arkadaşlar, iki tane götüremiyoruz. Bir tane götüreceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Sen ondan götüremezsin. <laughs> Ben senden güçlüyüm. <laughs> Evet, bu kaç puan verecek? 15k puan verdi arkadaşlar. Evet. Burada bölümümüzün sonuna geldik arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız beğenip yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir de oradan abone olun arkadaşlar. Zil sesini de açmayı unutmayın. <laughs> Hoşçakalın. Görüşürüz.